Poppy Playtime Chapter iki gizemlerini aramaya devam ediyoruz. Bunu yapmamızın sebebi acaba Chapter üç ile ilgili bir ipucu yakalayabilir miyiz? Oyunu bir kere oynadık, bitirdik, gizemleri, detaylarını inceledik. Ama sizce de atladığımız bir şey yok mu? Şöyle ki geliştiriciler oyundaki bazı hataları düzeltmek için bazı güncellemeler getiriyorlar. Bunlardan birisi buradaki ok işaretleri yoktu. Kolaylık olsun diye yeni başlayanlar için ok işareti getirdiler. Aynı şekilde buradan yukarı çıktığımızda heyecanla direkt karşıya atlıyorduk. O bölümü kapatmışlar. Bu ve bunun gibi detayları zaten daha önceki videolarda incelemiştik. Tabi bunlar gibi birçok değişiklik daha oluyor. Peki ya bu güncellemeler yapılırken oyuna başka ipuçları da ekleniyor olabilir mi? Bizim düşüncemizde gizli detaylar acaba bazı küçük güncellemeler ile kıyıya köşeye sıkıştırılıyor olabilir mi? Olması çok muhtemel bir durum. Aslına bakarsanız bugün de dikkatimi çeken, sanki benim düşünceme göre güncelleme ile gelen gizli bir detayı inceleyeceğiz. Poppy Playtime videolarını seviyorsanız ve daha fazla Poppy Playtime videosu gelsin diyorsanız eğer videomuza bir like ve bir yorum bırakmayı unutmayın. Çünkü sizlerin videoları sevdiğinizi anca bu şekilde anlayabiliyoruz. Aynı zamanda kanala hala abone olmayanlar varsa bu tür içeriklerden anlık haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Üzerinde duracağımız gizli detaya geçmeden önce sizlerden çok fazla gelen bir detay var. Buna bakmak istiyorum. Aslında bu bakacağımız detay da gizli bir detay. Müzikal Memory oyunundan hemen sonra depoya gidiyoruz. Depodan aşağı iniyoruz ve sol tarafta fırınları görüyoruz. Bu fırın reddedilen oyuncaklardan sadece birisi. Reddedilme sebebi ise üçüncü derecede yanık geçiren birden fazla çocuk vakası. Zaten fırın ve bizim boyumuza bakarsanız bir çocuk için fazla büyük olduğunu düşünüyorum. Şimdi diyebilirsiniz bizim kim olduğumuz belli değil. Ya biz de çocuklardan biriysek? Bu ihtimali daha önce ben de düşündüm. Ama Mommy Long Legs Turtle oyununda bizim daha önceden burada çalıştığımızı söyledi. Çocuk olma ihtimalimiz imkansız gibi. Tabi Mommy Long Legs bize ters köşe yapmadıysa. Sonuçta deney bir sıfır sıfır altının zihin yönetme durumu üzerinde de teoriler vardı. Ama bizim bildiğimiz olay biz orada eski bir çalışanız. Hal böyle olunca bir çocuk için uygun olmayan bu fırının fabrika tarafından üretilmesi bile fazlasıyla saçma. Fırını biraz öne çekip arkasına baktığımız zaman bir yazı görüyoruz. Yemekleri soğukta ve sıcakta yerken neden fırın diyorlar? Evet, çok devrik ve anlaşılmaz bir cümle. Ama bir zamanlar sosyal medya üzerinde çok popüler olmuş anlaşılmaz bir tweet bu. Ondan yıllar sonra ise Garfield'ın olduğu bir karikatürle tekrar hatırlatılmış ve popülerliği tekrardan canlandırılmış. Yani buradaki sözün aslında fırının arkasına yazılması gizem veya detay değil. Gizli ve esprili şekilde yazılmış bir mesaj ve tamamen oraya gönderme yapılmış. Gelelim oyunda benim kendi düşünceme göre güncellemelerle oyuna gelmiş gizli detaya. Bu detayda bir telefon numarası verilmiş ve Patty'yi ara şeklinde bir yazı görüyoruz. Sonunda da bir kalp işareti. Bu detay belki güncellemelerle gelmiş olmayabilir. Belki hep oradaydı.
Fakat daha önce video çekmek için buraya geldiğimizde ve buradaki reddedilmiş oyuncakları incelediğimizde mutlaka gözümüze çarpardı diye düşünüyorum. Eski videolarımızı izlediğimde de yine bu detayı göremiyorum. Hadi diyelim bu en üst raflarda yer alan bir detay, belki gözden kaçtı. Ama en basitinden burada Mommy Long Legs'in üzerinde çok net bir şekilde yazdığını görüyoruz. Onu fark etmesek bile bunu fark etmemiş olmamız imkansız. Çünkü ben oyun içinden yeni kayıtlar almak için bu oyunu defalarca kez oynayıp defalarca kez bitiriyorum. O zaman gelin sizlerle birlikte Call Patty durumunu iki açıdan inceleyelim. Birincisi, hadi diyelim bu güncellemeyle gelmedi, zaten hep oradaydı. Biz gözden kaçırdık. Burada bahsedilen şey ne? Patty kim? Neden onu aramamız gerekiyor? Google'a Patty diye arama yaptığımızda aslında Türkçe karşılığı köfte olarak çıktığını görüyoruz. Aklıma ise yine bir oyuncaktır herhalde, yeni bölümde gelecek bir karakter olabilir mi düşüncesi geliyor. Mommy Long Legs ve Huggy Wuggy gibi. Ama bu iki boss'u görünce köfte diye bize saldıran bir karakterin gelmeyeceğini düşünüyorum. Bu işte muhtemelen farklı bir durum olmalı. Google'a buradaki telefon numarasını girdiğimizde yine bir sonuç elde edemiyoruz. Çünkü bu tarz gizemli oyunlarda bu kodları veya yazıları Google'da arattığımızda farklı görsellere veya farklı sitelere gidebiliyoruz. Gizemler daha da genişleyebiliyor. Yine bu kez Google'a Call Patty diye yazdığımızda yine bir sonuç elde edemiyoruz. Sonuç elde ediyoruz aslında ama bir sigorta şirketi bizi karşılıyor. Yani oyunla hiçbir alakası yok. Girdim, bizzat inceledim. Hatta oyun çıkmadan önce bir video paylaşılmış ve oyunla alakalı birçok detay veya gizem verilebilir mi diye düşündüm. Hiçbir sonuca ulaşamadım. İkinci duruma baktığımızda belki Chapter üçte oynayacağımız Musical Memory, Wake Wuggy ve Turtle gibi bir oyun ismi olabilir diye düşündüm. Çünkü neden gözümüzün önüne buraya net bir telefon numarası ve Patty'yi ara yazsınlar? Aslında bu Patty'yi ara sözü bana ilk bölümden çiçeği bul sözünü de hatırlatmadı değil. Sonuç olarak ilk bölümde çiçeği bulduk, Poppy'ye ulaştık ve fabrikanın gizemlerine daha geniş açıdan bakmaya başladık. Ya da en basit şekilde düşünürsek eskiden çalışanların dışarıdan yemek söylediği bir numara. Bir oyun için oldukça saçma bir teori. Fabrikanın en derinlerine bir yemek siparişinin gelmesi, hatta çalışanlar dışında kimsenin girmediği bu yere yemek siparişlerinin gelmesi çok çok düşük ihtimal. Yani bu da burada önemli bir gizem olmasını oldukça güçlendiriyor. Bunun dışında burada bulunan fırınları öne çektiğimiz zaman alttan bir oyuncak projesi çıkıyor. Oyuncağın ismi ise Petit Pooch. İsimler aynı olmasa da Patty, Petit arasında bir bağlantı olabilir mi? Bunu da artık Poppy Playtime Chapter üçte göreceğiz. Bu durumla ilgili sizlerin yazacağı her bir mesajı dikkatlice okuyacağım. Bu sebeple fikirlerinizi belirtmeyi lütfen unutmayın. Çünkü sizlerden de bu konu hakkında çok önemli teoriler veya mesajlar gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi size bir teoriden bahsetmek istiyorum. Bu teori benim daha önce yapmış olduğum Huggy Wuggy'nin aslında kim olabileceğiyle alakalı videoya geldi. O videoda şunu söylemiştim. Elliot Ludwig, yani fabrikanın kurucusu, birçok kişi tarafından deney bir sıfır sıfır altı olabilir diye düşünülüyor. Ve ben de aslında şu an öyle düşünüyorum, teorim bu.
Fakat baktığımızda yetim çocuklara babalık yapmış, onları sevmiş ve kucaklamış. Onlar ailesiz büyümesin diye yetim çocuk evlat edinin diye kampanyalar düzenlemiş birisi deney bir sıfır sıfır altı olmayabilir. Kasetlerdeki konuşmalara göre oldukça takıntılı ve çalışanlarına kötü davranan Late Pierre de deney bir sıfır sıfır altı için aday olabilir diye söylemiştim. Aslında bu durumu net kanıtlamasa da fikir edinmemizi sağlayan kasetler ve afişlerden de örnekler vermiştim. Arkadaşımızın teorisi şu şekilde. Late Pierre kasetinde Huggy Wuggy'nin elini görmüştük. Ayrıca kasette güvenlikten bahsediyor ve ilk karşımıza çıkan karakter Huggy Wuggy. Bence fabrikanın kurucusu olan önemli bir şahıs öyle hemen girişe koyulmaz ya da ilk başlarda boss olarak karşımıza gelmez. Bence Huggy Wuggy Late Pierre. Arkadaşımız çok haklı ve mantıklı bir teoriden bahsetmiş fakat şunu da düşünmek gerek. Fabrikanın kurucusu bu kadar önemli kişiyi daha ilk başta karşımıza çıkarmazlar sözüne çok katılmıyorum. Ki fabrikanın en popüler oyuncağı, hatta Poppy'den sonra Playtime Co fabrikasını dünyaya tanıtan bir oyuncak Huggy Wuggy. Aynı zamanda oyunumuzun logosu bile Chapter iki gelmiş olmasına rağmen hala Huggy Wuggy. Mommy Long Legs'in gözlerimizin önünde net bir şekilde öldüğünü gördük. Ama Huggy Wuggy öldü mü ölmedi mi bunu bile bilmiyoruz. Bana sorarsanız ölmedi, hala yaşıyor ve itaatkar bir denek olduğunu bir sıfır sıfır altı kasetinde de gördük. Doğal olarak tabii ki herkesin düşüncesine saygı duyuyorum. Onların teorisi de doğru olabilir, benim teorim de doğru olabilir. Fakat Huggy Wuggy oyunun en önemli oyuncaklarından birisi. Bu sebeple fabrikanın, yani bu fabrikayı kuran kişinin Huggy Wuggy olması da oldukça muhtemel bir durum bence. Bu konudaki yorumlarınızı da merakla bekliyor olacağım. Bu tür Poppy Playtime videolarının devamı konusunda videoya like atmayı, bir tane de yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Kanalımıza hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olup bildirimleri de açarsanız atacağım her videodan anlık olarak haberiniz olacaktır. Gösterdiğiniz ilgi ve izlediğiniz için teşekkürler.